Hayat bazen öyle anlar sunar ki, gerçek mi hayal mi ayırt edemezsiniz. Ayla'nın başına gelenler tam da böyleydi. Kocasının ihanetini öğrendiği gün, hayatının en beklenmedik dönüm noktasıyla karşılaştı.
Você me traiu! Como você pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
Ama asıl şok edici olan, bu ihaneti ona kimin söylediği ve sonrasında neler yaşandığıydı.
Por favor, me escute.
Eu sinto muito, foi um erro.
Bu hikâye, sadakatin, aldatmanın ve beklenmedik aşkın iç içe geçtiği gerçek bir duygusal yolculuk. Sizce Ayla doğru kararı verdi mi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Ayla, kırk iki yaşında, İstanbul'un Kadıköy semtinde yaşayan başarılı bir iç mimar. on iki yıllık evliliğinde kocası Mehmet'le iki çocuk büyüttü. Mehmet, tanınmış bir reklam ajansında kreatif direktör olarak çalışıyordu. Dışarıdan bakıldığında mükemmel bir aile tablosuydu.
Você me traiu! Como você pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
Sabahları kahvaltıda gülen yüzler, hafta sonları çocuklarla
Por favor, me escute.
Eu sinto muito, foi um erro.
piknikler, akşamları birlikte izledikleri diziler. Ama gerçek, her zaman göründüğü gibi değildir. Bir cumartesi öğleden sonrası, Ayla evde yalnızdı. Çocuklar büyükanne ve büyükbabalarını ziyaret ediyordu. Mehmet ise sözde önemli bir iş toplantısındaydı. Kapı zili çaldığında, Ayla hiç beklemediği bir ziyaretçiyle karşılaştı. Kemal. Mehmet'in iş arkadaşı Kemal ve karısı Selin'le sosyal ortamlarda birkaç kez karşılaşmışlardı.
Você me traiu! Como você pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
Nezaket gereği sohbet etmişler, yemekler yemişlerdi.
Por favor, me escute.
Ama Kemal'in tek başına, cumartesi günü evlerine gelmesi oldukça tuhaftı.
Eu sinto muito, foi um erro.
Kemal'in yüzü solgundu, gözlerinin altında kocaman halkalar vardı. Sanki günlerdir uyumamış gibiydi. İçeri girdiğinde ellerinin titrediğini fark etti Ayla. Oturma odasında karşılıklı oturdular. Kemal uzun bir süre konuşamadı. Sadece oturdu ve ellerini ovuşturdu. Ayla'nın içinde garip bir his oluşmaya başlamıştı. Nihayet Kemal konuştu.
Você me traiu! Como você pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
Sesi kırıktı, neredeyse bir fısıltıydı. Mehmet seni aldatıyor Ayla.
Por favor, me escute.
Ve bunu benim karım Selin'le yapıyor.
Eu sinto muito, foi um erro.
Ayla'nın kulakları uğuldadı. Odadaki her şey döndü. Kemal'in dudaklarının hareket ettiğini görüyordu ama artık ne söylediğini duyamıyordu. Kalbi o kadar hızlı çarpıyordu ki nefes alamayacak gibiydi. Bu bir kabusun içinde olmak gibiydi. Ayağa kalkmaya çalıştı ama dizleri tutmadı. Tekrar koltuğa çöktü. Kemal konuşmaya devam etti. Selin'in telefonunda mesajları bulduğunu anlattı.
Você me traiu!
Mehmet'le aralarında haftalardır, belki aylardır süren bir ilişki olduğunu.
Como você pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
Por favor, me escute.
Buluşmalar, kaçamaklar, yalanlar.
Eu sinto muito, foi um erro.
Her şey oradaydı, siyah beyaz. Kemal'in sesi kırılıyordu, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ayla ise hala şoktaydı. Kemal neden bunu ona söylüyordu? Neden gelip bunu yüzüne vuruyordu? Çünkü senin de bilmeye hakkın var dedi Kemal. Çünkü ben tek başıma bu acıyla baş edemiyorum. Çünkü onlar bizi aptal yerine koydular. Ayla'nın zihninde binlerce soru vardı. Mehmet gerçekten bunu yapabilir miydi?
Você me traiu! Como você pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
on iki yıllık evlilik, iki çocuk, birlikte kurdukları hayat.
Por favor, me escute.
Bunların hiçbir anlamı yok muydu?
Eu sinto muito, foi um erro.
Selin'i hatırladı. Kibar, gülümseyen, zarif bir kadındı. Mehmet'le mi? Nasıl? Ne zaman? Nerede? Kemal cebinden telefonunu çıkardı. Titreyen elleriyle ekranı açtı ve Ayla'ya uzattı. Ekranda mesajlar vardı. Mehmet'in adı açık açık görünüyordu. Mesajlar öyle samimiydi, öyle içtendi ki bunların sadece bir iş ilişkisi olmadığı çok açıktı.
Você me traiu!
Ayla mesajları
Como você
Vida
okurken midesi bulandı.
pode fazer isso comigo depois de todos esses anos?
Mehmet, Selin'e nasıl özlem duyduğundan,
Por favor, me escute.
Eu sinto muito, foi um erro.
onunla geçirdiği zamanların hayatının en mutlu anları olduğundan bahsediyordu. Ayla telefonu Kemal'e geri verdi. Konuşamıyordu. Ne söyleyeceğini bilemiyordu. Kemal de aynı durumdaydı. İki yabancı, aynı acıyı paylaşan iki kırık ruh, sessizce oturuyorlardı. Dışarıda güneş parlıyordu, çocuklar oynuyordu, hayat normal akışında devam ediyordu. Ama o oturma odasında iki dünya parçalanmıştı.
Você me traiu!
Kemal gittikten
Como você pode fazer
Vida
sonra Ayla saatlerce hareketsiz oturdu.
isso comigo depois de todos esses anos?
Por favor, me escute.
Zihninde sürekli aynı sorular dönüp duruyordu.
Eu sinto muito, foi um erro.
Kemal doğru mu söylüyordu? Belki mesajlar sahte olabilirdi. Belki Kemal intikam almak için yalan söylüyordu. Ama neden? Ne kazanırdı bundan? Ayla'nın içgüdüleri ona gerçeği söylüyordu. Kemal'in gözlerindeki acı, sesindeki kırıklık, bunlar yalan olamazdı. Mehmet akşam eve döndüğünde her zamanki gibiydi. Gülümsüyordu, çocuklara sarıldı, Ayla'ya hafif bir öpücük kondurdu. Ayla onu izledi. Bu adam gerçekten onu aldatabilir miydi? Yüzünde hiçbir suçluluk izi yoktu. Belki de Kemal gerçekten yalan söylüyordu. Belki de her şey bir yanlış anlamaydı. Ama Ayla içindeki kuşkuyu yenemedi. O gece Mehmet uyurken, onun telefonunu kontrol etmeye karar verdi. Kalbi çılgınca çarpıyordu. Bunu yapmamalıydı. Bir evlilikte güven her şeydi. Ama artık güven kalmış mıydı? Mehmet'in telefonu kilitliydi ama Ayla şifresini biliyordu. Doğum günü. Her zaman basit şifreler kullanırdı. Telefonu açtığında ilk önce mesajları kontrol etti. Ama orada hiçbir şey yoktu. Selin'den hiçbir mesaj yoktu. Belki de gerçekten yanlış anlaşılmaydı. Ama sonra silinmiş mesajlar klasörünü gördü. Yüreği ağzına geldi. Klasörü açtığında her şey oradaydı. Yüzlerce mesaj. Selin ve Mehmet arasında. Silinmiş ama hala orada. Ayla mesajları okudukça içi parçalandı. Bunlar sadece mesajlar değildi. Bunlar aşk mektuplarıydı. Mehmet, Selin'e nasıl onsuz yaşayamayacağını, Ayla'dan boşanmayı düşündüğünü yazıyordu. Selin de aynı şeyleri söylüyordu Kemal için. İkisi birlikte kaçmayı planlıyorlardı. Ailelerini geride bırakmayı. Ayla telefonu bıraktı ve banyoya koştu. Kustu. Midesi boşaldı ama hala fenalaşmaya devam ediyordu. on iki yıl.
on iki yıldır bu adamla yaşamıştı. Onunla çocuklar yapmıştı. Onun için kariyer fırsatlarından vazgeçmişti. Ve şimdi, şimdi her şey bir yalandı. Ertesi gün Ayla bir karar verdi. Mehmet'i takip edecekti. Gözleriyle görmek zorundaydı. Mehmet işe gideceğini söylediğinde, Ayla da dışarı çıkacağını söyledi. Ama Mehmet'in arabasını takip etti. Mehmet ajansa gitmedi. Şişli'deki bir butik otele gitti. Ayla otelin önünde bekledi. Yarım saat sonra Selin geldi. Zarif, güzel, gülümseyen Selin. Otele girdi. Ayla otele girip girmemek arasında tereddüt etti. Ama girmedi. Görmüştü yeterince. Artık her şey çok netti. Arabasına bindi ve bir süre sadece oturdu. Ağlamadı. Çığlık atmadı. Sadece boş boş önüne baktı. Hayatı bir anlık bir yalandı. Cep telefonu çaldı. Kemal'di. Ayla cevap verdi. Kemal'in sesi titrekti. Selin bugün nerede diye sordu. Ayla ona otelin adresini verdi. Kemal telefonu kapattı. Yarım saat sonra Kemal'in arabasının otele geldiğini gördü. Kemal otele girdi. Ayla ne olacağını merak ediyordu. Ama girmedi. Sadece bekledi. Bir saat sonra kapılar açıldı. İlk Mehmet çıktı, ardından Selin. İkisi de telaşlıydı. Sonra Kemal çıktı. Yüzü kıpkırmızıydı. Kemal ve Mehmet arasında kısa ama yoğun bir tartışma yaşandı. Selin ağlıyordu. Sonra her biri farklı yönlere gitti. Ayla hala arabasında oturuyordu. Artık her şey bitmişti. Evliliği, güveni, hayattaki her şey. Ama garip bir şekilde kendini özgür hissediyordu. Artık yalan yoktu. Artık maske yoktu. Sadece acı gerçek vardı. Ve bu gerçekle yüzleşmeye hazırdı. Ayla eve döndüğünde Mehmet çoktan oradaydı. Ama bu sefer maskesi düşmüştü. Biliyordu ki Ayla her şeyi öğrenmişti. İki saat boyunca konuştular, bağırdılar, ağladılar. Mehmet özür diledi, hata yaptığını söyledi, Ayla'yı hala sevdiğini iddia etti. Ama Ayla artık inanmıyordu. O gece Mehmet evden ayrıldı. Yorumlarda bize söyleyin, siz Ayla'nın yerinde olsaydınız bu noktaya kadar ne yapardınız? Mehmet'e ikinci bir şans verir miydiniz? Düşüncelerinizi merak ediyoruz. Ertesi günler Ayla için bir kabusa dönüştü. Çocuklarına ne söyleyeceğini bilemiyordu. on beş yaşındaki kızı Elif ve on üç yaşındaki oğlu Can, babalarının neden evde olmadığını soruyorlardı. Ayla onlara gerçeği söylemeye cesaret edemiyordu. Sadece babalarıyla anlaşmazlıkları olduğunu, bir süre ayrı kalacaklarını söyledi. Mehmet'in ailesi durumu öğrendiğinde Ayla'yı suçladı. İyi bir eş olamadığını, Mehmet'i ihmal ettiğini iddia ettiler. Kayınvalidesi eve geldi ve Ayla'ya bağırdı. Mehmet'i affetmesini, ailesini kurtarmasını istedi. Ayla sessizce dinledi.
Artık savunmaya geçmiyordu. Gerçek ortadaydı ve herkes kendi gerçeğini yaratmaya çalışıyordu. Selin ve Kemal'in durumu daha da kötüydü. Kemal, Selin'i yakaladıktan sonra derhal boşanma davası açtı. Selin, Mehmet'le birlikte olmak istediğini açıkça söyledi. Artık yalan yoktu, maske yoktu. İki evlilik birden çökmüştü ve çevrede skandal patlamıştı. Ayla ve Kemal bu süreçte birbirlerine destek olmaya başladılar. İlk başta sadece durum güncellemeleri paylaşıyorlardı. Avukatlar, mahkemeler, çocuklarla ilgili konular. Ama zamanla konuşmaları daha kişisel hale geldi. Ayla, Kemal'le konuşurken kendini rahat hissediyordu. Çünkü o da aynı acıyı yaşıyordu. O da aynı ihaneti hissediyordu. Bir akşam, ikisi bir kafede buluştular. Sadece konuşmak için. İkisi de yorgundu, yıpranmıştı. Kemal, Ayla'ya evliliğinin son yıllarını anlattı. Selin'in nasıl değiştiğini, nasıl soğuduğunu. Ayla da aynı şeyleri hissettiğini söyledi Mehmet için. Belki de evlilikleri çoktan bitmiş, sadece fark etmemişlerdi. Kadıköy'ün kalabalık sokakları, sonbaharın soğuk rüzgarı, çevredeki insanların gürültüsü. Ama o masada sadece ikisi vardı. İki kırık kalp, iki yaralı ruh. Kemal, Ayla'nın gözlerine baktı ve bir şey gördü. Güç, direnç, güzellik. Ayla da Kemal'e baktı. İlk kez bir erkekte sadece acı değil, samimiyet gördü. Hafta sonları çocuklarla zaman geçirirken, Ayla ve Kemal bazen bir arada oluyorlardı. Parkta, çocuk oyun alanında, bir kafede. İnsanlar onlara bakıyordu. Dedikodu başlamıştı çoktan. Aldatılan çift, şimdi birlikte mi? Bu ne kadar yanlış? Ne kadar ayıp? Ayla'nın annesi ona telefon etti. İnsanların ne söylediğini aktardı. Kemal'le bu kadar yakın olmasının yanlış olduğunu söyledi. Ayla, annesini dinledi ama karşı çıkmadı. İnsanların ne düşündüğü artık önemli değildi. Hayatı paramparçaydı zaten. Daha fazla ne kaybedebilirdi? Bir gün Kemal, Ayla'yı evine yemeğe davet etti. Ayla tereddüt etti. Bu doğru muydu? Ama sonunda kabul etti. Kemal'in evi sade ama şıktı. Boğaz manzaralı, sessiz, huzurlu. Kemal yemek yapmıştı. Hiçbir şey lüks değildi ama her şey samimiydi. Yemek sırasında konuştular. Hayatları, hayalleri, pişmanlıkları. Kemal, Ayla'ya bir şey söyledi. Ayla, sen inanılmaz güçlü bir kadınsın. Bu süreçte seni izledim. Çocuklarına nasıl baktığını, nasıl ayakta kaldığını gördüm. Beni etkiledi. Ayla gülümsedi. İlk kez uzun zamandır gerçekten gülümsüyordu. Kemal'in gözlerinde bir şey gördü. Hayranlık, saygı, belki de bir şeyler daha. Ama Ayla bunu düşünmek istemiyordu. Çok erken. Çok karmaşık. Çok yanlış. Ama kalp mantıkla hareket etmez. Ve o akşam, Ayla ve Kemal arasında bir şey değişti. Bir bağ kuruldu. Sadece acı paylaşan iki insan değillerdi artık.
Birbirlerini anlaşan, birbirlerine destek olan, belki de birbirlerini seven iki insandı. Sizin burada olmaya devam ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu hikayenin en etkileyici kısmı henüz gelmedi. Devam edin bizimle. Aylar geçti. Ayla'nın boşanma süreci devam ediyordu. Mehmet velayet için savaşıyordu ama Ayla kararlıydı. Çocuklar onunla kalacaktı. Mehmet ve Selin'in ilişkisi hala sürmesine rağmen artık eskisi gibi değildi. İhanet üzerine kurulan bir ilişki, güven üzerine kurulamaz. Bir ilkbahar akşamı, Kemal ve Ayla sahilde yürüyordu. Güneş batıyordu, deniz durgundu, martılar uçuşuyordu. Kemal durdu ve Ayla'ya döndü. Ayla, seninle konuşmam gereken bir şey var dedi. Ayla'nın kalbi hızlandı. Kemal'in yüzü ciddi ama gözlerinde bir yumuşaklık vardı. Kemal konuşmaya başladı. Ayla, bu süreçte sen benim hayatımın en önemli parçası oldun. Seninle konuşmak, seninle zaman geçirmek bana hayatı geri verdi. Ve ben fark ettim ki, sana karşı hislerim sadece dostluk değil. Ayla nefesini tuttu. Kemal devam etti. Biliyorum, durum karmaşık. Biliyorum, insanlar ne söyleyecek. Ama ben seninle birlikte olmak istiyorum Ayla. Seninle bir ilişki yaşamak istiyorum. Sana gerçek bir sevgi göstermek istiyorum. Ayla şok olmuştu. Bunu bekliyordu aslında ama işitmek başka bir şeydi. Kafası karışmıştı. Bu doğru muydu? Kocalarının birbirlerini aldattığı iki kişi şimdi birlikte olabilir miydi? Bu intikam mıydı? Yoksa gerçekten bir şey mi vardı aralarında? Kemal, bana zaman ver dedi Ayla. Düşünmem gerek. Bu sadece benim için değil, çocuklarım için de çok önemli. Kemal anladı. Sabırlıydı. Ayla'ya baskı yapmadı. Sadece elini tuttu ve gözlerinin içine baktı. Ne zaman hazır olursan, ben burada olacağım dedi. Ayla eve döndüğünde çok düşündü. Geceleri uyuyamıyordu. Kemal'i düşünüyordu. Onunla geçirdiği zamanları, konuşmalarını, gülüşlerini. Kemal ona Mehmet'in asla yapmadığı şekilde davranıyordu. Onu dinliyordu, anlıyordu, değer veriyordu. Ama korkuları vardı. Çocukları ne düşünürdü? Elif ve Can, Kemal'i tanıyorlardı. Ama annenin, babalarını aldatan adamın eşiyle birlikte olması nasıl bir etki yaratırdı? Toplum ne düşünürdü? Ailesi ne derdi? Ayla bir akşam çocuklarıyla oturdu. Onlara Kemal'den bahsetti. Kemal'in ona ne kadar destek olduğunu, ne kadar iyi bir insan olduğunu anlattı. Elif başta şüpheciydi. Ama anne, bu çok garip değil mi? Baba Kemal'in karısıyla birlikte, şimdi sen Kemal'le mi olacaksın? Ayla derin bir nefes aldı. Biliyorum, karmaşık görünüyor. Ama bazen hayat beklenmedik şekilde gelişir. Kemal ve ben aynı acıyı yaşadık. Birbirimizi anladık. Ve ben onunla mutlu olabiliyorum. Ama siz kabul etmezseniz, yapmam. Can, Ayla'nın en küçük oğlu, annesine sarıldı. Anne, sen mutlu olmalısın. Baba seni üzdü.
Eğer Kemal seni mutlu ediyorsa, bizim için sorun değil dedi. Elif de zamanla yumuşadı. Kemal'i daha iyi tanıdığında, onun gerçekten iyi bir insan olduğunu gördü. Sabırlı, nazik, ilgili. Babasının hiçbir zaman olmadığı şekillerde. Ayla, Kemal'i aradı. Buluşmak istiyorum dedi. Kemal heyecanla kabul etti. Aynı sahilde buluştular. Ayla, Kemal'in gözlerine baktı ve gülümsedi. Cevabım evet Kemal. Seninle birlikte olmak istiyorum. Kemal Ayla'ya sarıldı. İlk kez gerçekten sarıldılar. İlk kez bir öpücük paylaştılar. Ve o anda her şey doğru hissettirdi. Geçmiş acılar, gelecek korkular, hepsi o anda kayboldu. Sadece o an vardı, sadece o his vardı. Ayla ve Kemal'in ilişkisi ilerledikçe her şey değişti. İlk başta gizli tutmaya çalışsalar da sonunda herkese açıkladılar. Tepkiler karışıktı. Bazıları onları destekledi, bazıları yargıladı. Ama artık Ayla umursamıyordu. Hayatı boyunca başkalarını memnun etmeye çalışmıştı. Şimdi sadece kendisi ve çocukları için yaşıyordu. Mehmet ve Selin'in ilişkisi ise beklendiği gibi gitmedi. İhanet üzerine kurulan ilişkiler nadiren başarılı olur. Mehmet, Ayla'yı kaybettiğini anladığında pişman oldu. Geri dönmek istedi. Ama Ayla kapıyı kapamıştı. Mehmet geçmişte kalmıştı. Selin de Kemal'i geri istedi. Ağlayarak özür diledi, hata yaptığını söyledi. Ama Kemal artık o kadını tanımıyordu bile. O kadın artık bir yabancıydı. Kemal'in kalbi Ayla'ya aitti. Bir yıl sonra, Ayla ve Kemal birlikte bir ev tuttular. Çocuklar bu karara şaşırmadılar. Aslında bekliyorlardı. Elif ve Can, Kemal'i artık bir baba figürü olarak görmeye başlamışlardı. Gerçek babalarını sevmeye devam ediyorlardı ama Kemal onlara Mehmet'in hiç veremediği ilgiyi gösteriyordu. Ayla'nın kariyeri de değişti. İhanet sonrası kendine yoğunlaşmıştı. İç mimarlık işine daha fazla zaman ayırdı. Yeni projeler aldı, büyük müşterilerle çalıştı. Başarısı arttı, özgüveni yükseldi. Artık sadece bir eş ve anne değildi. Kendi başına güçlü bir kadındı. Kemal de aynı şekilde değişti. Selin'le evliliği sırasında kendini kaybetmişti. Ama Ayla ile birlikte gerçek benliğini buldu. Daha mutlu, daha huzurlu, daha canlıydı. Aileler zamanla bu birlikteliği kabul etti. Ayla'nın annesi başlangıçta karşı çıkmış olsa da, Ayla'nın mutluluğunu gördüğünde yumuşadı. Kemal'in ailesi de aynı şekilde. Sonuçta, mutluluk çok nadir bir şeydi ve bulunduğunda değerlendirilmeliydi. Bir yaz akşamı, Ayla ve Kemal terasta oturuyorlardı. Çocuklar içeride film izliyordu. İstanbul'un ışıkları yanıyordu, şehir hayata devam ediyordu. Kemal, Ayla'nın eline dokundu. Hiç pişman oldun mu diye sordu. Ayla gülümsedi. Pişman mı? Hayır. Acı çektim mi? Evet. Ama o acı beni buraya getirdi. Sana getirdi. Ve şimdi daha mutluyum Kemal.
Mehmet'le olduğumdan çok daha mutluyum. Kemal de gülümsedi. Ben de öyle. Belki de bazen hayatın en büyük darbeleri, en büyük armağanları getirir. Ayla başını Kemal'in omzuna yasladı. Evet, belki de öyle. Mehmet ve Selin'in hikayesi ise farklı bitti. İkisi sonunda ayrıldılar. Mehmet yalnız kaldı, pişmanlık içinde. Ayla'yı geri kazanmaya çalıştı defalarca ama her seferinde reddedildi. Selin de aynı şekilde yalnız kaldı. İki insan, hırslarının ve ihanetlerinin bedelini ödediler. Ama Ayla ve Kemal, onlar yeni bir hayat kurdular. Tabii ki mükemmel değildi. Zorluklar vardı, tartışmalar vardı. Ama bir fark vardı. Aralarında dürüstlük vardı, saygı vardı, sevgi vardı. Ve bu her şeyden önemliydi. Ayla'nın öğrendiği en büyük ders şuydu. Hayat bazen beklenmedik şekilde gelişir. Bazen en büyük acılar, en büyük mutlulukları getirir. Bazen yanlış gibi görünen şeyler, aslında en doğrusudur. Ve bazen hayatınızı değiştiren kişi, en beklemediğiniz yerden gelir. Ayla'nın hikayesi bize gösteriyor ki, hayat bazen en beklenmedik şekillerde şekillenir. İhanet acısından doğan bir dostluk, zamanla gerçek bir aşka dönüşebilir mi? Yoksa bu sadece ortak acının yarattığı bir yanılsama mıydı? Siz olsaydınız Ayla